Siyaset
Ekonomi iyi mi? Tamam, bu konuyu hakkında çok güzel tartışabilirim. Bak bu telefonu ben kaç liraya aldım biliyor musun?
kaç para aldın?
Ben bunu bir liraya aldım, ilk çıktığında aldım, ben alnımın teriyle aldım.
Tamam aferin.
Annem babam vermedi.
İyi, güzel güzel.
Ha, şu an ben öğrenciyim, okuyorum.
Güle güle.
Şurada dört parça kırtasiye malzemesi aldım, sekiz yüz lira para verdim.
Ne ne, ne aldın? Ne al?
Kalem aldım, kalem. Sadece kalem aldım. Nerede bak, bak ben burada bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bana onu söyle sadece. on dört yaşındaki bir insanın siyaset neden konusuna?
on dört yaşındaki adamın cebinde altmış milyar.
Ülke kötü durumdaki adam siyasete kafa yoruyor. Bu adamın okuması lazım.
on dört on dört yaşında. Hadi hoşça kal.
Tamam, çok güzel ekonomi, hadi.
Seni.
Eyvallah.
Sana güzel, sana güzel hadi. Abi durum sadece.
İnsanlar, ben buraya bir buçuk trilyonluk arabayla geldim çarşıya. Belki de arkadaş dolmuşla gelmiştir. Şimdi bu arkadaş beni bir buçuk trilyonluk arabayla geldim diye, e, ben de on bir liralık dolmuşla geldim diye eleştiremez.
Evet.
Onun ekonomisi odur, benim ekonomim budur.
Tabii herkesin ekonomisi özgürdür, bağımsızdır.
Para benimse, para benimse eleştiririm.
Ama şimdi şimdi para devletin olduğu zaman ha.
Şimdi ha devletin parasıysa eleştiririm. Devletinse eleştiririm.
Evet tabii.
Kendi şahsi kazancıysa eleştiremem. Ama devletten harcıyorsa, eğer o devlet başkanı benim devlet başkanımın çocuğuysa, benim hakkım zerre kadar varsa zehir zıkkım olsun. Öbür dünyası var bu işin. Babamın oğlu dahi olsa.
Yani sizce Türkiye'de bu tarz e, lüzumsuz harcamalar var mı?
Olabilir, olabilir. Var, var. Türkiye'de mükemmel lüzumsuz harcamalar var. Siyasi görüşüm ne olursa olsun. A parti, B parti. Her siyasi görüşte, her siyasi partide şu anda lüzumsuz, mükemmel çuvalından para harcanıyor. Çuvalından hem de.
Tüm siyasi liderler kapsıyor mu?
Tüm siyasi, ayrımsız söylüyorum bak. Evet. Şu anda en tepedeki AK Partisi'nden de isim vermeden konuşacağım aslında da, en yukarıdaki partiden en tabandaki partiye kadar siyasi tüm partilerde lüzumsuz harcama var. Tüm belediyelerde israf harcamalar var.
Bunun önüne nasıl geçilebilir abi?
Geçilmez. Geçilmez. Şimdi niye geçilmez biliyor musun? Osmanlı'da, yine siyasete girmesin, Osmanlı'da hırsızlık yapanın kolu kesiliyordu. Zina yapan, zina yapan taşla öldürülüyordu. Çalan, dediğim gibi eli kesiliyordu. Harac alan, rüşvet alan görevden alınıyordu. Şimdi o sistemi bu Türkiye'de uygulamadığın sürece bu önüne geçilmez. Şimdi yine siyasi görüş belirtmedim. Allah Allah diyorlar, yallah yallah.
Öyle öyle götürüyor.
Götürüyorlar. Şimdi bak, kime oy verdiğim de önemli değil. E, elbet vardık sandığın başına bir tanesine bastık mühürü. Ama şu anda A'sı da B'si de, A partinin belediye başkanı da B partinin belediye başkanı da götürüyor kardeşim. Bu açık açık gözle görülüyor. Bir yerde iktidarda muhalefette farksız.
Yani iktidar ve muhalefet fark etmiyor.
Bir yerde eğer bir kaldırım senede üç kere yapılıyorsa orada hırsızlık var demektir. Bir, bir yerde eğer park senede üç kere tadilat görüyorsa hırsızlık var demektir. En büyük, en güzel örneği Mevlana Türbesi on yıldır her yıl şey yapılır, restore yapılır. Her yıl.
İhtiyaç var mı? Böyle bir restorasyona ihtiyaç var mı?
Para. Bak restorasyon bitmedi. Sürekli kaç yıldır Alaaddin Keykubat Türbesi? Yıllardır restoran. Bitir kardeşim. Şu park kaç kere değişti bak. Kaç kere değişti. on yılda kaç kere değişti. Ben otuz dört yıldır Konya'da oturuyorum. on yılda kaç kere değişti. Bu ne? Şimdi adamın bir tanesi demiş ki, belediye başkanının bir tanesi. Örnek vereyim. Afaki olay anlatmıyorum, fıkra anlatmıyorum. Gerçek bir belediye başkanı kaybediyor. Adam yirmi yıl belediye başkanlığı yapmış. yirmi yıl içinde zenginlemiş. İkinci belediye başkanı, yerine geçen belediye başkanı da yetiştiremiyormuş belediyenin bütçesini. Hatta belediyenin bütçesini yetiştiremediği gibi cebinden maaşından da veriyormuş. Eski başkana gelmiş, ya sayın başkanım ben yetiştiremiyorum sen demiş oğlum inşaat yap inşaat. Allah Allah, başkan şaşırmış. Tekrar oğlum yol yap yol demiş. Ulan başkanım ne yolu yapacağım ben zaten. Oğlum yol yap demiş lan. Üç araba kum dökersin, beş araba fatura kesersin, zenginlersin demiş. Olay bu yani. Anladın mı?
Yani ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun genel olarak şu anda ülkenin durumu?
Şimdi şöyle genel olarak biz ekonomi kötü demeyeyim, ekonomi iyi. Ama biz şöyle iyi, şimdi bunu açılımını yapayım. Biz lükse çok alışmış bir milletiz kardeşim. Lüks yaşamaya çok. Şimdi ben en basitinden kimse...
Ama şimdi asgari ücretli vatandaşın lüksü
Şimdi bak bir, bir saniye ben onu söyleyeceğim. Kimseyi eleştirmeyeyim. Benim yaşım elli dört. Benim çocukluğumda kahvaltıda bir yumurta bir peyniri bulursam ben dua derdim. Bak bir yumurta bir peyniri bulursam ben bugün sabah kendi kahvaltımı saydım. sekiz çeşit kahvaltı var. sekiz çeşit kahvaltı var. Alabiliyorsam ekonomi iyi. Emekliyim. Sadece emekli maaşım var.
ama herkes bu durumda değil tabii ki. Yani bir asgari ücretli
Ne diyorum? Bir emekli maaşım var. Emekli maaşımda Allah sizi inandırsın. İster inanın ister inanman. İstersen bodroyu göstereyim. yedi bin üç yüz seksen lira.
ev kendinizin mi?
Bir tane de ev kiram var. sekiz bin liraya da evde oturuyorum.
Abi geçinmenin imkanı yok böyle bir durumda. Yani ev kirası ne kadar?
Bir tane de ev kira, kirada evim var.
Eksi, zararda değil, eksideyiz direkt.
Bir, ta, bir tane de bir tane de kirada evim var artı.
Ha sizin kendi eviniz var.
Benim kirada evim var. Evet. Artı sekiz bin lira da oradan geliyor. Ha on beş bin lira gelirim var ortalama.
Ev de kendinize ait.
Evde kendimin elhamdülillah.
Ama şimdi bu durumda olmayan binlerce emekli var.
Şimdi emekli var.
Onlar ne yapıyorlar abi?
Var. Onlar geçinemiyorlar. Onların hakkını da savunalım. Geçinemiyorlar. Evet. Şimdi Türkiye'de mesela atıyorum yüzde seksen bir milyon nüfusun, seksen bir milyon nüfusun kırk milyonu çok rahat yaşıyorsa, otuz milyonu da şöyle böyle yaşıyorsa bir azınlık var yani zorlanan. O da hangi azınlık? İşte biraz önceki bahsettiğimiz gibi yedi bin beş yüz liraya emekli maaşı almış kişiler, sekiz bin beş yüz lira şu anda asgari ücret kaç para bilmiyorum, on bir bin küsür mü? Ha, tahriben işte eğer on bir bin küsür bin liraya asgari ücretle çalışıyorsa, Konya gibi yerde de oturuyorsa, eğer eşi de çalışmıyorsa bu adam da geçinemiyor. Evi de bir de kiraysa bu adam da geçinemiyor. Şimdi bunlar için bir ekonomik sıkıntı var. Ama barlarda, gazinolarda yiyenler için ekonomik sıkıntı yok.
Onlar toplumun çok küçük bir kesimi tabii.
Yok. Kesim, küçük kesimi değil. Ben sana söyleyeceğim şimdi. Bu, bu şurada e, Bosna Hersek Mahallesi'ne gittiniz mi hiç?
Yani biliyorum.
Öğrenci kenti. Eğer orada kahveyi öğrenci altmış bin liraya içiyorsa, çayı on bin liraya içiyorsa, içiyor, içiyor, içiyor.
Ya her zaman içemiyor tabii ki de onu.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, geziyorum.
Yok, her zaman içemiyor.
Her akşam geziyorum ben.
Ay, ayda bin, bin sekiz yüz lira kahve parası öğrenci veremiyor abi.
Tıklım tıklım dolu yer bulamıyorum. Şimdi biraz önce bir yer veriyor, veriyor abi. Ben şimdi yer bulamadım.
Aylık.
Bak ben, ben yaşım elli dört ama geziyorum her yer.
Abi ama Konya'nın nüfus, Konya'nın nüfusu kaç ama o kadar olsun.
üç milyon nüfus var Konya'nın. Ha.
Yani
Şimdi ekonomi sıkıntı değil. Bundan on yıl, işte on yıl dedim. Biraz önce arkadaş söyledi de yaşım kaç dedim? on dokuz dedim. on dokuz yaşı e, hükümeti eleştirmeye çalıştı. Ben bundan yirmi iki yıl önce bu hükümet gelmeden önce hükümetleri de gördüm. Emekli maaşını üç maaş üst üstüne ödeyemeyen hükümetleri de gördüm. Emekli maaşını. Şu anda elhamdülillah emekli maaşını alıyor, ikramiyesini de alıyor. O yanlış.
sekiz tane fabrika, bin yüz, bin yüz tane, iki yüz kırk sekiz tane kurum, bu kurumlara
Bir tanesini söyle.
hemen söylüyorum. Az, Aselsan satıldı. Şeker fabrikası satıldı. Etibank satıldı.
Şimdi, şimdi ben dur ben et, şimdi tartışmayı boş ver, arkadaşın sorusunu cevaplayayım.
Çimento fabrikaları satıldı. Bak iki yüz kırk sekiz kurum, bin yüz kırk sekiz tane fabrika satıldı.
Dur abi bir dakika bir dakika. Eti, Etibank satıldı dedi. En büyük en büyük Etibank. Etibank alüminyum fabrikasını mı diyorsun? Ha, Etibank alüminyum fabrikasının ben bin dokuz yüz doksan beş doksan altılı yıllarda hükü, devletteyken brülör tamirlerini yapardım kardeşim. Ben biliyorum bak brülörlerini. Sen kaç yaşındasın? Ha. Orada devletteydi doksan beşte doksan altıda biliyor musun? Brülör tamirlerini yapardım. Biz ödeneği ala, alabilmek için kaç tane müdürden imza alırdık biliyor musun? Alüminyum fabrikasının müdüründen imza alırdık. Şey, yani muhasebeden imza alırdık. Müdürden imza alırdık. Bir de Etibank fabrikasının Ankara'daki üç bin tane burada elemanı çalışırdı. üç bin tane genel merkezi vardı. Oradan.
Yoktu dayı. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? İki tane lider tanırım.
Bak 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 bir dakika.
Biri yoklukta yaptı, biri varlıkta sattı. Tamam mı?
İyi yapmış.
Bir yüzükle geldi.
Vallahi yapmış. Yani şu anda şu, şu anda
abi yapmış olur mu ama ya?
Söyleyebilir miyim? Bir saniye.
şu, şu anda
Yani fabrikaların satılmasını destekliyor musun abi?
fabrikaların satılmasını desteklemiyorum. Şu anda Türkiye'nin ekonomisi iyi diyorum abi.
Şu anda iyi diyorsun.
Ben yaşayabiliyorsam herkes yaşar.
Peki ben bir şey söyleyebilir miyim dayıcım?
Söyle abi buyur sen, sen yaş.
Gel, gel dayıcım gel. Şimdi bir şey
Ha gel.
Abinin bu arada iki evi var. İki evi var abinin bu arada.
Abi hiç ona hiç ona girmeyeceğim. Tek bir şey söyleyeceğim sadece. Yaşım otuz.
Ha bir dakika abi bir saniye sorunu sormadan abinin iki cevabını söyleyeyim.
Yaşım otuz. Evet, evet.
Ben doksan birde Konya'ya geldim kardeşim. İki evi çalarak almadım.
Ya öyle demedik zaten tabii ki de.
Hırsızlık yapmadım. Lösemili, kan kanseri, çocuğum. Bir dakika kardeşim dinle. Dinle. Bir saygılı ol dinle. otuz iki yaşında benim kızım var şu anda lösemili. otuz iki yaşında benimle yaşıyor.
Geçmiş olsun.
Evlendirmedim lösemi hastalığı geçirdiği için. Ben bu memlekete geldiğimde doksan birde şurada Alaaddin Tepesi'nde bir sarı küçük kola aldım. Bir de simit aldım. Onu yedim, yedim. Evime gidecek cebimde dolmuş param kalmamış. Ve Hoca Cihan'da oturdum. Yıkık dökük üzerinden yağmur yağan bir evde kirada oturdum. Hoca Cihan'da ve hacı amcamın evinde kirada oturdum. Ben otuz iki yılda bir iki ev sahibi bir de araba sahibi oldum. Nasıl oldu aldın diye sor bakayım.
Bir, bir daha bir saniye, bir saniye.
Şimdi abi Allah daha çok versin ama şimdi şöyle de bir durum var. Hastanelerde tost alamayan, tost alamayan binlerce hasta var.
Ya onu da söyleyeceğim. Bir saniye, dinlemesini bilmiyorsunuz. Ben doksan birde geldim. İkinci organizede bir fabrika vardı. Sabah sekizde işbaşı yapardım. altıda işten çıkardım. altıda. Koştur koştur çarşıya gelirdim. Beratel var. Bilir misiniz Beratel'i? Gördünüz mü? Onun yanında doğalgaz firması vardı. altıdan gece saat on ikiye kadar orada doğalgaz firmasında çalışırdım. Gece saat on ikide de işim bitirdim. Vatan Apartmanı var. Şeker Bank'ın yanında bak isim vererek konuşuyorum. Şeker Bank'ın, eski Şeker Bank'ın. Orada da gece saat on ikiden sonra bire kadar çöp alırdım kardeşim. Üç tane iş yapardım.
Abi şu an öyle yapsan, şu an o şekilde çalışsan alabilir misin?
Ben şu anda ben bunu da evlerimin de tapusunu göstereyim. Arabamın da ruhsatını göstereyim. Akbank hükümetimiz zamanında aldım.
Dayıcığım ben bir şey söyleyeceğim. Bir saniye.
Göstereyim.
Bir saniye, bir saniye.
Ev iki bak dünyada dünyada askeri ücretin dünyada askeri ücretin yetişemediği tek ülke Türkiye.
Göstereyim kardeşim. Göstereyim. İnternetin var mı? İnternetin var mı?
Ev kiraları yetişmiyor.
Es, yeni, yeniye diyorum işte.
Adam on bir bin dört yüz alıyor.
Ha, eski anlatmıyorum o zaman.
Çalışsan alabilir misin?
Ve eczaneden bir dakika başka bir şey daha söyleyeceğim.
Abi ben şunu söylüyorum. Ben ama bir dakika, bir dakika.
Ben de eski abi bir şey söyleyebilir miyim mesela? Dayı dinle. Dayı dinle.
Sen öyle değil.
iki bin ikide
Bir saniye daha soracağım. Bir saniye daha soracağım. Ben senden muhatap
Dayı ben sana hakkımı arıyorum senden. iki bin ikide bir asgari ücrete on yedi tane çeyrek ediyormuş. Şu an dört tane ediyor. Benim on üç tane çeyreğimi kim çaldı?
Abim bak canım abim ismin ne? İsmin ne? İsmin ne?
Osman. Kim çaldı abi?
Yine doksan ikiyi söyleyeyim bir saniye. doksan ikide.
Abi bir saniye.
Abi bir saniye bir ama dinlemezsin.
Dur.
Tamam dinle sen de konuş kardeşim.
Yok dinledik.
Fikirle.
Buyur kardeşim.
Abi bir saniye. Bir saniye. doksan ikide kızım kan kanser dedim, doğru mu?
Abi. Abi geçmiş olsun doğru ama ben şunu söylemek istiyorum.
Kızım kan kanserdi. Ben şunu söylüyorum kardeşim bak. doksan ikide dış kapı şey dış kapı diyorum. Organize S S K hastanesi Meram Tıp'a beni sevk etmedi kızımı. Ölüyor kızım. Doktor bana ne dedi biliyor musun? Babamın oğlu musun? Ölürse ölsün dedi. Dış kapıya gideceksin dedi.
Doğrudur abi, ben inanıyorum sana.
Göndermedi. Ondan sonra neyse buradan ben dış kapıya gittim. Dinle, dinle abi.
Sağlık sisteminde bir iyileşme oldu. Biz onu savunuyoruz zaten.
Dış kapıya gittim. Oradan e, tedavi gördüm. Buradaki sözüm tüm cemaattan dışarı şerefsiz bir tane memur. Bak sözüm cemaattan dışarı. Şerefsiz bir tane memur. Ahmet oğlu şey, oğlunun yüzünü çizacak, kızı yazacak. Vardım. Senin çocuğun kız mı erkek mi dedi. Kız dedim. Olmaz abi burada oğlu erkek görüküyor dedi. Lan kardeşim memur yanlış yazmış gözünü seveyim. Kızını çiz de şey, oğlunu çiz. Olmaz dedi, düzelttir gel dedi. Tekrar otobüse bindim. Geldim burada düzelttirdim gittim. Randevu aldım. Bir ay sonra ışın tedavisine gittim.
Abicim doğrudur.
Şimdi sana şunu anlatıyorum.
Doğrudur.
Burada hemşerim eczaneci ilaç vermedi.
Bak ben sana inanıyorum. Okey anlıyorum ben seni. Ben senin söylemek istediğini anladım.
Anladım. Sağlık sistemimizde bir iyileşme oldu. Olmadı demiyoruz. Oldu.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah
Oldu. Sadece şu...
Sadece şunu söyleyeceğim.
Buyur, buyur abi söyle dinle.
Bir şey söyleyebilir miyim? Konu sadece bir
Sadece bir şey söyleyeceğim.
Ama bu sana
saniye bir dakika.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bak sabahtan beri sadece bir şey sormayı bekliyorum. Şurada sen varken.
Tamam ama sor.
Şuradaki herkesin yaşıtlarına bak.
Evet.
Tamam on dört.
Olsun.
Siyaset konuşacak, konuşabilecek bir adamın yaşı kaç? Bana onu söyle sadece. on dört yaşındaki bir insanın siyaset neden konuşsun abi?
on dört yaşındaki adamın cebinde altmış bin lira.
Ülke kötü durumdaki adam siyasete kafa yoruyor. Bu adamın okuması lazım.
on dört on dört yaşındaki adam on dört yaşındaki adam elli bin liralık sigara içmeyecek.
Teşekkür ediyorum.
Abi on dört yaşındaki adam ekonomiyi düşünmeli mi abi sence?
Yani
on dört yaşındaki adam ekonomiyi düşünmeli mi sence?
sigaraya içmeyecek.
Derslerine mi odaklanmalı? Abicim, abicim ben sana tek bir saniye, ben sana tek bir soru soracağım.
İçmesin.
Bir saniye. Niye seksen bin lira doksan bin lira?
Niye seksen bin lira?
Devletin suçu ne? Devletin suçu ne?
Avrupa'daki olan bir aylık maaşını alıyor.
Devletin suçu ne bunda?
Sen burada on ay çalışıyorsun.
Sen Avrupa'ya gittin mi?
Tüm dünyada gıda ürünleri yüzde yetmiş düşerken Türkiye'de yüzde yetmiş yükseliyor. Şimdi bunun sebebi gençler mi?
Düşüyor. Nerede? Nerede?
Bir saniye.
Nerede düşüyor? Nerede?
Sen diyorsun ki tüm dünyada gıda ürünlerinin hepsi düşüyor, Türkiye'de yükseliyor.
Akşam Almanya'dan birisi açıklama yaptı, duydun mu?
Şimdi bir saniye.
Nerede düşüyor ya? Nerede düşüyor?
Bir saniye abi.
Dayım diyor ki, dayım diyor ki altmış lira kahve içiyorlar. Dayı sen niye demiyorsun kahve niye altmış lira?
Hollanda'yı görmüşüm, Almanya'yı görmüşüm, Rusya'yı görmüşüm.
Yani bana bunu söylerse sıkıntı yok yani, anladınız mı? Kahve niye altmış lira? Bana bunu söyleyin. Yani başka da bir şey söylemeyeceğim.
Niye yirmi iki senedir bu adam başta? Ekonomi kriz yok abi.
Abi ben sana bir şey soracağım.
Beraber geliyorlar. Kriz yok.
Ben sana net bir soru soracağım abi. Sen bir saniye. Sen günde kaç saat çalışarak biraz önceki mal varlığını edindin demiştin bana. Günde kaç saat çalıştın? Onu soruyorum sadece. Geçmişte günde kaç saat çalıştın?
Geçmiş ilk yıllarda on beş on altı saat çalıştım.
on beş on altı saat.
İlk yıllarda.
Peki tamam abi. Ta, hayır hayır bir saniye. Sen on beş on altı saat çalıştın. Şu anda on beş on altı saat çalışan adam senin bu mal varlığının yüzde onuna erişebilir mi abi?
Erişir abi.
Nasıl erişiyor abi?
Erişir abi. Bak sana bir soru daha sorayım.
Anlat abi. Abi anlat. Anlat abi.
Yeniden bak.
Abi anlat bana. Bana anlat, anlayayım abi.
Yeniden başlayayım abi. Karaman dedin ya, Karaman.
Evet abi.
Biraz önce Karaman'dan bahsettin. Benim Karaman'da iş yerim vardı. Karaman'da iş yerim vardı. Konya
Geçmişi boş ver. Şu anı soruyorum.
şimdi iki bin on birde Tayyip hükümeti zamanında.
Tamam. Abi on yıl öncesinden bahsediyorsun bana. Ay on yıl öncesini soruyor. Hayır.
Ya on yıl hükümet.
Konuşmasına nasıl izin vermiyoruz abi?
Şimdi de şimdi de iyi.
Bir saattir abi. Takip ediyorsun.
Tamam abi, şimdi bugün bugün konuşalım.
Tamam. Anlat abi.
Karapınar ilçesinde bin lira yövmeye çalışacak adam lazım. Bana lazım. Var mı baba gidecek?
elli kişi gelir.
Tamam.
elli kişi gelir.
Yaz numarayı. beş otuz dokuz yaz.
Ver.
Yaz.
Ver. Ver lan.
beş otuz dokuz.
Ver, ben seni yönlendireyim. Gideceksin, çalışacaksın.
Ara beni. Tamam ben çalışacağım. beş otuz dokuz.
Tamam.
Yaz numarayı abi.
Aç abi.
Arkadaş gelmişse de bize haber ver abi.
Tamam abi.
Gelmezsen var ya ben köpek evladıyım ya. Yaz.
Hadi gidelim hadi.
Dur bir dakika.
Yok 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 dur.
Doğru söylüyor ama bin liraya adam bulamıyorlar.
Tamam ben gidiyorum.
Dur abi, ben vereceğim.
Tamam ben gidiyorum.
Ama çiftlikte çalışacaksın, sulamada çalışacaksın.
Tamam fark etmez. Yaz yaz.
Tamam.
Yaz.
Arkadaş iş arıyor galiba.
Evet ben yeni çıktım, ben iş arıyorum.
Dur abi. Ben bu adamı yönlendireceğim, gidecek.
Abi numaramı yazacaksın ya. Ne yapacaksın sen?
Tamam.
Hesap yapacak dur adam.
Aylık otuz bin lira yapıyor. Hesaplama ben sana söyleyeyim.
Helal olsun sana.
Yaz abi yaz.
beş yüz otuz dokuz beş yüz altmış
beş yüz otuz dokuz
Yılbaşında on lira.
altı altmış altı.
beş yüz altmış altı.
Çaldır abi arkadaşı.
Ben çaldıramam abi. Bu telefonumda kontrol yok. Faturalı kullanıyorum.
Sen numaranı arkadaşa ver abi.
sıfır beş yüz otuz üç.
Kontürün mü yok dayı?
Niye yok?
Faturalı kullanıyorum, yanımda diyor abi.
Numarayı kaydet. Kaydet de
Tamam dayı.
sıfır beş yüz otuz üç kaydettim ben.
Sen ara ya. Ara adamı.
altı yüz altmış üç. Bir dakika kardeşim arayacak. sıfır beş yüz otuz üç yazdın mı kardeşim?
sıfır beş yüz otuz üç altı yüz altmış üç elli.
altı yüz altmış üç.
Abi sen bu arkadaşa günlük kaç lira maaş vereceksin?
Vermeyeceğim. Yönlendireceğim. bin lira yövmiye alacak.
Bin lira yevmiye alacak.
Lira yövmiye alacak.
Senin aracılığınla.
Benim aracı ama çaldır abi.
Abi kaydettim.
Çaldır.
Bende de dakika yok. Fatura ödeyemedik, o kadar kötüyüz.
Tamam ben ver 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 numarası ver.
Gençte, gençlerde para yok.
sıfır beş yüz otuz üç
Hayır bir saniye abi.
beş yüz otuz üç.
Tamam, iş bulmuş olduk böylece bu arkadaşa.
Bekle bir saniye.
elli iki seksen yedi.
Kaydet dayı.
Tamam ben çaldırsın sen. Sen sen kaydet.
Kalacak yerde vereceksin mi abi?
Kalacak yeri ben niye vereyim ya?
Benim benim numaram dayı.
Bin lira yövmeye vereceğim.
Tamam.
Kalacak yeri niye ben vereyim?
Kendi ayarlasın o zaman.
Tamam ben ayarlarım, sen bin lira ver.
Git, git İstanbul'da yirmi iki bin liraya kalacak yerli yer var.
Tamam ya otuz bin lira iyi para. Tamam otuz bin. Teşekkür
Kaçlısın sen?
He?
ediyoruz dayıcım. Allah
Kaçlısın sen?
Eyvallah.
razı olsun. Hadi gidelim.
yirmi altı. Dur ben iş.
Ben doksan üç.
Bir şey sorabilir miyim?
Abi sana bir soru var.
Bir saniye ablam.
Soracağım.
Bir dakika, bir arkadaşı da kalacaklı yerli iş arayacak.
Bir dakika.
Tamam. Abi gencin sorusunu alalım.
Dayı on beş liraya İstanbul'da ne işimiz var bizim?
Yatılı yatılı üç öğün yemek veriyor adam.
Abicim.
Abi dayıcım bir saniye şu arkadaşım diyor.
Gencin
Şimdi dayı e, on, on yediye yeni girdim.
Yaşı, yaşını bir söyler misin abicim öncelikle?
E, şimdi dayı sen AK Partili misin?
Ben değilim AK Partili.
Ha, AK Partili değilsin.
Ben siyasete başladım.
ama ek- ekonominin iyi olduğunu söylüyor
AK Parti değil, koyu
Bak siyaset.
abi.
Ekonomi iyi mi? Tamam, bu konuyu hakkında çok güzel tartışabilirim. Bak bu telefonu ben kaç liraya aldım biliyor musun?
Kaç para aldın?
Ben bunu bir liraya aldım, ilk çıktığında aldım, ben alnımın teriyle aldım.
Tamam abi.
Annem babam vermedi.
İyi güzel güzel.
Ha, şu an ben öğrenciyim, okuyorum.
Güle güle.
Şurada dört parça kırtasiye malzemesi aldım, sekiz yüz lira para verdim.
Ne ne aldın? Ne aldın?
Kalem aldım, kalem. Sadece kalem aldım. Nerede bak, bak ben burada bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şurada çalıştım, güzellik salonunda çalıştım, tamam mı?
Sen ne iş yapıyorsun? Hangi okulda okuyorsun?
Bir dakika.
Hangi okulda okuyorsun?
Dinle beni, bir endüstride okuyorum. Günlük üç yüz elli lira para, evet.
Lisede. Lisede. Bundan önceki hükümetler kitap vermezken onu konuşmuyorsun.
Bunlar şimdi veriyor.
Bu hükümetler kitap veriyor onu.
Veriyor, ne işimize yarıyor?
Ne, ne işe yarıyor?
Ne işi verdikleri verdikleri bir kitap işimize yaramıyor, yaramıyor.
Masada dinliyorum. Niye? Niye?
Ne hiçbir konuyla alakası yok ya. Kitabın hiçbir konuyla alakası yok. Sen neyin tartışmasını yapıyorsun? Kalkmışsın ekonomi iyi. Ekmek yedi lira olmuş.
Olsun.
Ben var ya şuraya bak bir dakika da ben ben bir dakika bak bunun tartışmasını yaparım ben.
Olsun. Be, sen aynı çeşmede yaşamıyor musun?
Ben kendi alnımın, alnımın hakkıyla kazandığım parayı ne?
Çö çöpleri gezdin mi ekmekleri? Çöpleri gezdin mi atılan ekmekleri? yedi lirada niye çöpte ekmek var?
Niye ben sokakta kaldığımı da biliyorum.
Niye benim, benim evimde niye çöp
Antalya'da otel
Kaldığımı ben
atılmıyor?
otel atıkları var.
yedi yaşında. Ben yedi yaşında sokakta kaldığımı
Antalya'da otel atıkları.
O Antalya'da değil hemşerim. Bin arabaya benim mahalleye git bakayım çöplerde ne kadar artık var. Benim evimde atılmıyor, komşumun evinde atılıyor. Niye?
Bir dakika.
Abi durum.
Bir şey, şu an herkes sana burada karşı. Çok da haklı. Herkesi tebrik ediyorum.
Herkes karşı değil. Kusura bakma.
Hayır bak herkes ekonomi düşünüyor.
on sekiz yaşından küçükler karşı. Kusura bakma.
O on sekiz yaşından küçükler
Kusura bakma.
Abi ben konuş.
karşı değil abi.
Kusura bakma.
Sen çok sen sen cahille tartışılmaz, tamam mı?
Sen has.
Cahille tartışılmaz.
Ben üniversite mezunum. Kusura bakma. Seni okuttum ben.
Üniversite mezunu da ekonominin bana burada şeyini yapamaz.
Ben makine mühendisiyim. Kusura bakma.
Ben burada alışveriş
Abi durum sadece.
Hiç kusura bakma.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hiç kusura bakma. Ekonomiyi kötü diyecek bir tane baba yiğit yok dayım.
Ekonomi kötü.
Eyvallah demeyelim.
Kötü, ekonomi kötü.
Demeyelim. Bak diyor ama.
Kötü, ekonomi o kadar kötü ki.
on sekiz yaşından küçükler, on sekiz yaşından
Abi.
Ama sen benim sorma
küçükler
Abi bak ben sana ne diyorum bak.
cevap vermedin.
verdim abi, ne vereyim?
Vermedin.
Bir saniye.
otuz yaşındayım.
otuz yaşında, ay otuz, on sekiz yaşından küçük mü?
Bir saniye.
Ekonomi.
Ekonomiyi iyi buluyor musun abi?
Abi bir
Tamam
Ya
saniye.
göndereceğim işte.
on yedi yaşında bir çocuk bak, kız çocuğu on yedi yaşında diyor ki ekonomi kötü.
berbat, berbat, ölmüşüz hala yanımız yok.
Bu kızın okuması lazım. Bu kızın, bu kızın var ya ekonomiyle alakası olmaması lazım.
Abi o ekonominin iyi ne yapması lazım? Ne yapması lazım abi?
Abi bir dakika, bir saniye, bir saniye abi. Bu, bu kızın ne yapması lazım biliyor musun abi? Devlet destek vermesi lazım, okutması lazım. Senin niye dehaların yurt dışına gidip de yurt dışında çalışıyor abi?
Dur bir dakika.
Burada niye çalışan yok?
Kim? Kim çalışıyor?
Abi senin burada bütün dehaların yurt dışına gidiyor çalışmak.
Abi benim eşim, benim eşim,
Abi bir Avrupa'yı bir araştır sen ya.
Abi istediğin kadar araştır.
benim eşim altı aydır, altı yıldır atama bekleme öğretmen ya.
Avust Avusturya, Viyana'da teyzem var abi.
Bıktı artık var ya abi.
Almanya'da dayımgil var. Ben sana hepsinin
Benim Avrupa
Okuduğuma pişman etti adam.
seceresini dökeyim.
benim Avrupa'da da benim Avrupa'da da akrabam var.
Seceresini. Bak enflasyon elli yıldır bak.
Bak bu ne de bu ne?
Bak ben sana söyleyeyim, son yüz yıla göre baktığın zaman Almanya'da yüzde yedi.
Sen Karamanlı mısın dedi. Karamanlı mısın dedi. Karaman'ın yüzde kaçı Avrupa?
Abi Karaman'la alakası yok.
Abi ya çoğu Avrupa'da yaşıyor zaten.
Hayır, yüzde kaç Avrupa'da?
Yarısı Avrupa'dadır abi.
Sor bana nasıl çalışıyor?
Gay gayet güzel çalış.
Abi benim teyzem var bak. Nasıl çalıştığını ben sana söyleyeyim.
Çok memnunlar. Çok memnun.
Avrupa
Ama bak
Doğru sen söylüyorsun. Adamlar
İspanya.
Sen burayı
B M W'ye
sen
Avrupa'ya kıyaslayamazsın.
biniyorlar, Audi'ye biniyorlar. Sen de burada şair
Niye? Tabii kıyaslayamazsın.
Oradaki
dolandırmaya çalışıyorsun iki yüz bin liraya.
Abi
oradaki hiç alakası yok.
Tabii kıyaslayamazsın.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Benim annem babam ayrı, tamam mı?
diyelim ki Avrupa'da
Benim annem babamın bana gönderdiği nafaka bin lira. Bin lira benim neyime yetecek?
O babanın sorunu.
E babamın sorunu değil.
O babanın sorunu.
asgari ücretle
Babamın sorunu değil.
diyelim ki
çalışıyorsan abi.
Ekonomi, ekonomi.
Kız, kızını düşünüyorsa göndersin.
Babamın aldığı lira maaş, tamam mı?
olmayan bir şey söyleyeyim ya.
Olmaz.
Yetmiyor, yetmiyor.
Olmayan.
Ev kirası ödeyemiyor.
Abi
Doğalgaz, elektrik, su, ekmek, alışveriş, karısının ihtiyaçları bana yetmiyor, tamam mı?
diyelim ki Avrupa'da var ya yüzde bin, enflasyon yüzde bin.
Sen kalkmışsın bana burada ekonomiyle alakalı konuşamazsın.
O adamlar bir kilo kıyma için bir saat çalışıyor, sen sekiz saat çalışıyorsun.
Bak.
Hala Avrupa'da. Ya diyelim yüzde iki bin olsun ya, umurumda değil.
Ben bir şey... Avrupa Avrupa'da şimdi geç dün dün birisi diyor ki
Bir saat çalışıyor bir kilo kıyma. Sen sekiz saat çalışıyorsun.
Kamuda, kamuda çalışıyor. Abicim çok teşekkür ediyoruz.
Abicim Arjantin biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Sağ olun abi.
Sizin gibi insanlar olduğu
abi
Teşekkür ederiz.
sürece tamam mı?
Abi durum sadece
Bu ülke düzene girecek diyoruz.
Abicim sana net bir soru sormak istiyorum.
Allah'a emanet olun.
Abi sana bir şey soracağım.
sor abi.
Arjantin'i biliyorsun. Arjantin'i biliyorsun. Arjantin'de şu anda hiperenflasyon var. Hiperenflasyon var abi. Arjan, hiperenflasyon e, yüksek enflasyon, şiddetli enflasyon anlamına geliyor. Arjantin'de gıda fiyatları şu anda hiperenflasyon olmasına rağmen bizdekinin yaklaşık yüzde on beşi kadar uygun. Yani bu niye böyle abi?
Bak canım abim, ben sana bir şey söyleyeyim.
Yok, bunun sebebini sorabilir miyim?
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
Sadece ezber konuşuyorsunuz.
Ezber konuşmuyorum abi.
Domates, domates şu anda markette kaç para abi?
Kaç para abi?
Bilen var mı abi? on beş. on beş lira, yirmi lira.
En, en iyisi yirmi beş.
Dur bir saniye. Şu anda Karapınar'da, bak Konya Karapınarlıyım ben aslen. Domates kaç para abi biliyor musun?
Ne kadar abi?
iki lira abi.
ya iki lira nerede
Abi sen doğduğun yerle
iki lira kardeşim.
domates alıyorsun ya? Bırak ya.
Abi iki lira
Abi ta
Mazot kaç para?
tarlada. Bir dakika, tarlada.
Mazot kaç para? Mazot kaç para ya?
Ve
Abi direkt o işe girelim o zaman.
Nerede iki lira domates?
Git. Sancaklar yağlarsa iki lira.
Ya salça domatesi altı lira.
Bak tarla diyorum bir saniye.
Tarla
Tarla.
Abi tarlaya mı gidelim abi hepimiz domates almaya?
Hayır iki lira abi. Hanımım, hanımım bugün gitti.
nerede iki lira? Çürük domates mi?
E, hayır tarladan kendin toplayacaksın iki lira. on liraya mal ettiği tarladaki domatesi iki liraya verir mi? Niye veriyor biliyor musun? Adam biraz önceki arkadaşa dediğim gibi beş yüz liraya altı.
Senin tuzun kuru dayı, boş ver ya. Sen anlat baba.
Kuru kardeş. Kuru kardeşim.
Dayı ben de Sadece
Tuzun
İş bulamıyorum. Niye bulamıyorum?
ekonomi güzel.
Hadi hoşça kal.
Tamam, çok güzel ekonomi hadi.
Seni.
Eyvallah.
Sana güzel, sana güzel hadi.
Yo, yo, Allah belanı versin yo.
Abi durum sadece
Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsun? Genel olarak nasıl değerlendiriyorsun durumu?
bana durum sadece ekonomik olarak değil. Zaten sabahtan beri burada kendimizi yırtıyoruz. Ekonomi çok kötü. Adam ne dedi? Kur'an yakan İsveç NATO'ya giremez dedi. Burası Muz Cumhuriyeti değil dedi. Bizim dinimiz bunu yasaklıyor dedi. Kur'an yakan İsveç NATO'ya aldı mı abi? Aldı. Ee, bir yandan e, Rahip Brunson e, biz vermeyiz Amerika dedi. Hotri Meydan dedi. Rahip Brunson'u verdi mi abi?
Verdik.
Verdi.
Bir haftada verdim.
Bir haftada verdi.
Bir hafta bile sürmedi abi.
Benim dinim nas, e, faizi yasaklıyor. Ben Müslümansam faiz arttırmam dedi. Faiz arttırdı mı abi? Arttırdı.
Millet önceden krediyle geçiniyordu,
Mecburen.
Yani ne dediler?
şimdi krediyi de çekemiyor artık.
Ana Ayasofya'yı açtık, ibadeti açtık, Yaşar Reis, dünya lideriyiz. elli yıl restoranta şeye girmiş, restorasyona girmiş.
Geçtiğimiz hafta böyle bir şey oldu.
Evet, elli yıl restoran. O, bak o Ayasofya'yı araştırın, yapılması elli yıl sürmemiştir abi. Böyle bir gaz alıyor seçim arasında. Seçimden sonra ne dedi? Emekliye dedi inşallah biz zam vereceğiz dedi. Benim babam da emekli. Adam gidiyor bir de bekçilik yapıyor. Mecbur yapacak. Çünkü okuyan bir kız var.
Ne kadar maaş alıyor?
yedi bin beş yüz lira bir de gidip bekçilik yapıyor. Emekliye inşallah biz zam vereceğiz dedi. İnşallah maşallah dedi. İki gün sonra meclise sundular. iki bin liraya fazla değil. Olmaz diye ret oyu kalktı. Abi her zaman milletin gazını alıyorlar. Yemin ederim var ya şuraya kullanın abi, ağırlık yapmasın. Yemin ediyorum bu AK Parti'ye söylüyorum. Kullan.